Çok saçma ya. Nasıl bir yere geldik abi biz ya? Çok güzel de yani ormanın içine fasilite kurmuş psikopatlar. Neyse devam edelim. İşte o dayılara yetişmeye çalışıyor. Aha ceylanlar. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ha, işte Amerika. Ha. İki tane mi var la? Devam yok. Yok, sadece iki tane var. Kayboldular zaten. Güzel bir manzara oldu size de. Tabii buldular yağmurdan sonra çim, taze çim takılıyorlar. Ne diyorsun Güney? Güzel mi? Güney açlıktan ölüyor.
Bayağı.
Güney açlıktan bitiyor.
Ben gözüme o ceylanları kestim. <laughs>
<laughs> Ceylan eti mi yesek lan, kaçırak kesek burada. Arazine gelirse kesebiliyorsun bu arada. Tabii canım. Ama senin arazin olması gerekiyor.
Ey.
Bak geyikleri görüyor musunuz? Bak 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 bak. İki tane. Bak bak iki tane.
Bir kovalayayım mı?
Git kovala. Hadi git kovala.
<laughs>
Bak nasıl kaçıyorlar. <laughs> Sen dua et ki burada bir tane insan seni görüp polise şikayet etmedi.
Çok iyi geldi biliyor musun? Keyfim yerine geldi.